Bu bölümde sizlerle birlikte yeni nesil bir akıllı telefon modelini hep birlikte keşfedeceğimizi söylemiştik. Şimdi biz de bu modeli keşfetmek için İstanbul'un en güzel parklarından bir tanesi olan Fenerbahçe Parkı'na geldik ve iyi ki de geldik çünkü bizi güneşli bir sonbahar günü karşıladı. Ve şimdi biz de sizlerle birlikte bu yeni nesil akıllı telefon modelini hep birlikte keşfedeceğiz. Bu model ne biliyor musunuz? iPhone 15 Pro Max. Bakalım ne gibi özellikleri var. Hem Fenerbahçe Parkı'nda şöyle bir tur atalım hem de bu özellikleri hep birlikte keşfedelim. 15 Pro Max modelini ilk elimize aldığımızdaki dikkat çeken özelliği tabii ki titanyum malzemesi oldu. Bu titanyum malzemenin şöyle bir avantajı var. Daha doğrusu birçok farklı noktadan avantajı var. Bu avantajlardan bir tanesi öncelikli olarak hafiflik. Çünkü bu model titanyum malzemeden dolayı 20 gram önceki modele göre hafiflemiş durumda. Diğer dikkatimizi çeken özelliği ise tabii ki daha dayanıklı olması. Çünkü bu malzeme havacılık ve uzay endüstrisinde kullanılan bir malzeme. Bu yüzden de gerçekten çok dayanıklı malzeme. Çeliğe göre daha dayanıklı bir malzeme. Bu malzemeyle birlikte örneğin arka camınız kırıldı. Telefonu yere düşürdünüz ve arka camınız kırıldı. İşte o zaman ne yapıyordunuz biliyor musunuz? Şunu yapıyordunuz. Arka camla beraber kasa komple değişiyordu. Bu çok yüksek bir maliyetti. Şimdi ise titanyum kasa ile birlikte bu tamamen değişti. Çünkü arka cam tek başına değişiyor. Yani kasayı da değiştirmenize gerek yok. Tabii ki bu da ne demek? Daha düşük fiyatlı telefonunuzu tamir ettirebiliyorsunuz demek. Şimdi sıra geldi herkesin büyük merakla beklediği özelliğine. O özellik de tabii ki kameralar. Hemen arkasına gelin bir bakalım isterseniz. Üçlü bir kamera sistemi bizi karşılıyor. Bu kameralardan bir tanesi ana kamera. Kendisi 48 megapiksel. Diğeri yakınlaştırma, yani telefoto kamerası ve bu kamerada tetra prizm adında bir özellik var. Bu sayede 5 kata kadar yakınlaştırma yapabiliyor. Hatta şöyle bir bilgi de vereyim. Işık içeride, yani görüntü zikzak çizerek ilerliyor sensöre doğru. Bu sayede daha fazla yakınlaştırma yapabiliyor. Ve diğeri de geniş kamera. Şimdi üçlü bir kamera varken bu özellik kullanıcılara şu şekilde sunuluyor. Sanki 7 farklı ceplerinde lens varmış gibi, odak uzunluğu varmış gibi sunuluyor. Şimdi ne dediğimi hemen anlatmak istiyorum size. Farklı farklı açılarda, farklı farklı yakınlıklarda aslında çekimler yapabiliyorsunuz. Hemen size göstermek istiyorum. Kameramızı açtık. Şu anda normal fotoğraf modundayız. Şu anda en geniş bu birinci açımız. Aynı zamanda makro fotoğraflar da çekebiliyorsunuz. Birazdan sizle beraber bir makro fotoğraf da çekeriz mutlaka. Sonrasında 1x dediğimiz, yani normal lense geldik. 24 milimlik şu anda odak uzunluğunda. Sonrasında 28 milime geldik.
35 milime geldik. Şu ana kadar 5 tane lensimiz oldu aslında cebimizde. 2x'e geldiğimizde bir lensimiz daha oldu. 2 kata kadar yakınlaşma yaptık. Ve tetraprizma teknolojisinde kullanıldığı 5x'e geldiğimizde ise gerçekten güzel bir görüntüyü aldığımız 120 milimlik bir odak uzunluğuna sahip olan lensi kullanmaya başlıyoruz. Ve isterseniz de tabii ki dijital olarak da buna zoom yapıp 25 kata kadar yaklaşabiliyorsunuz. Yaklaşırken de zaten kadrajı nerede yaptığınızı da şu sağdaki küçük ekranda görebiliyorsunuz. Evet, Fenerbahçe Parkı'ndaki turumuza devam ediyoruz. Biraz daha fotoğraflar çekelim bence. Bu kadar özellik varken bunları hep birlikte keşfedelim. Gel pis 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 pis. Hoppa. <laughs> Resmen poz verdi. Fenerbahçe Parkı'nda turlarken harika bir tesadüfle karşılaştık. Yanımızda bir yeni çiftimiz var. Mutluluklar diliyoruz size.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok mersi.
Ne demek, rica ederiz. Ben sizin bir fotoğrafınızı çekmek istiyorum yeni nesil teknolojiyle. Olur mu?
Tabii ki, tabii ki.
Size de ufak bir düğün hediyesi olsun.
Buyurun.
Çok teşekkürler.
Mutlu oluruz. Teşekkürler.
Harika. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Mutluluklar diliyorum.
ettik. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Başarılar dileriz size de.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Şimdi mutlu çiftimizin fotoğrafını çektim. Gerçekten gelin damat fotoğrafı çekmek oldukça fazla zaman isteyen bir konu. Tabii bu konuda da önemli sanatçılarımız var, fotoğraf sanatçılarımız var. Ancak siz de gördüğünüz gibi ben de 5-10 saniye içinde pek çok farklı kare çektim. Şimdi bakın, yapay zeka ve yeni nesil teknolojiler bir fotoğrafı, yani çok hızlı çektiğiniz bir fotoğrafı bile nasıl dönüştürüyor, hem onu göstermek istiyorum size. Mesela ben bu kareyi beğendim. Şöyle size de bir göstereyim böyle kadrajdan. Şimdi hemen geliyorum, düzenleye basıyorum. Düzenleye bastıktan sonra hemen sol tarafta portre tuşu var. Halbuki bu fotoğrafta bir alan derinliği yok. Yani portre özelliği yok. Şimdi hemen ben bu fotoğrafa portre özelliği ekleyeceğim. Şu anda kapalı, F tuşuna bastım, portre tuşuna bastım ve şimdi buradan diyaframı ayarlayacağım ve alan derinliğini arttıracağım. Ve şöyle bir sonuçla karşı karşıya kaldım ki gerçekten harika bir fotoğraf oldu. Makro moduyla da gerçekten gözünüzün görmediği ayrıntıları görebiliyorsunuz.
Gerçekten görüntü sabitleme teknolojileri bambaşka bir noktaya gitti. Mesela şu anda burada ben bayağı yürüyorum. Ancak neredeyse sanki elimde gimbal varmış gibi, yani bir sabitleme aracı varmış gibi sabit bir şekilde video çektik. Gerçekten harika. 15 serisiyle beraber gelen son bir özellik daha var. O da USB-C Type giriş. Bu zamana kadar iPhone'un kendi girişi vardı. İsmi Lightning adında bir girişti. Artık bu giriş bitti. Yeni modellerin hepsinde USB-C Type var. Hemen hemen tasarım açısından aynı, boyutları neredeyse birbirine çok yakın. Tabii kullanıcılara önemli avantajlar sunuyor. İsterseniz gelin bu avantajlara hep birlikte bir göz atalım. Öncelikli olarak USB-C Type kablomu cebimden çıkartayım. Burada. Yanımda getirdim sizlere göstermek için. Şimdi bu kabloya birazdan geleceğiz. Mesela USB-C Type, hatta örgü bir kablo çıkıyor kutusunun içinden. Şimdi bu USB-C Type'ı taktım telefonuma. Neye takalım mesela bunu? Başka bir Android telefona takalım. Bu da diğer Android telefon ve şimdi bu telefon şarj olmaya başladı bakın. Bu gerçekten güzel bir özellik. Yani arkadaşlarınızla şarjınızı paylaşabilirsiniz. Şimdi değiştirelim. Kulaklığınızın mesela şarjı bitti. Ona bakalım. Onu taktım. Bakın şimdi burada turuncu ışık. Hatta sesi de geldi. Turuncu ışık yanıp sönmeye başladı. Artık kulaklıkta şarj olmaya başladı. Yani kulaklığınızın şarjı bitti. iPhone 15 Pro Max üzerinden kulaklığınızı şarj edebiliyorsunuz. Bu kadarla tabii ki sınırlı değil. Şöyle bir özelliği daha var. Saatiniz değil mi? Saatinizde şarjı bitti mesela. Hemen şunu yapalım. Şu düz kabloyu çıkartayım ben. Saat için özel olan kabloyu hemen yanıma getirmiştim onu da yine. Hemen bunu taktım. Bu modelde yine şarj olmaya başladı. iPhone 15 Pro Max'in özellikleri bu şekildeydi. Hem fotoğraf konusunda hem video konusunda hem de hayatımızı kolaylaştıran farklı farklı özellikler konusunda yeni nesil teknolojilere ve inovasyonlara sahip gerçekten. Biz de bu özellikleri ve inovasyonları sizlerle birlikte Fenerbahçe Parkı'nda keşfettik. Yeni nesil akıllı telefonlar ulaştıkça elimize sizlerle birlikte keşfetmeye devam edeceğiz.